Sonunda bir rakip. Hepinize merhaba dostlar. Bu sefer herhalde gerçek bir oyuncu. Ben bu elemanla oynadığımı hatırlıyorum ya. Bu gerçek bir oyuncu. O yüzden paylaşacağım bu videoyu. Bak böyle şey karakter falan da yok yani. Hepsi orijinal karakter oyunculardaki rakibin. Formalarımıza bakalım. İyi ki bakıyoruz, yoksa var ya böyle benzer renklerle oynayacağız. Bu arada yorumlarınızı okuyayım dostlar. Bir dostumuz belalar demiş. Ben de diyorum ki dostum operasyonda. Abi bence belirli saatler ayarla, canlı yayın aç. bir veya iki saat Kaptan Tsubasa Hanawa kariyer yap. Sohbet yayın. Valla düşünüyorum da bakalım internet yapısı yeter mi ona? Altyapısı. Olabilir yani, güzel fikir. Daha önce Kaptan Tsubasa iki hack oyunları oynamıştık. Niye olmasın? Bir dostumuz demiş ki bu oyunun Epic Games'e gelme olasılığı var ve üstüne beleş olarak gelirse bayağı iyi olur. Oyuncu sayısı gelir ve bizim gibi sadece senden izleyebilen kitlede oynama ihtimali artar demiş kardeşimiz. Valla dediğin gibi olasılık var ama düşük bir olasılık. Çünkü oyunun D L C karakterleri, oyun hala satıyor kendini bir şekilde, değişik bir şekilde. Pek oyuncu şey olmasa da insanlar PlayStation'dan veyahut da Steam üzerinden oyunu satın alıyorlar. Ha, inşallah gelir, İnşallah ücretsiz olur. Herkes gayet güzel faydalanır bu oyundan. Aynı kardeşimiz demiş ki kanala Kaptan Tsubasa Dream Team <laughs> çekmeyi düşünüyor musun demiş. Vallahi bu Dream Team'le alakalı rahat bir yüz iki yüz civarı mesaj almışımdır yani. Dream Team oyna, Dream Team var abi, Dream Team, Dream Team. Yani oyun bana hitap etmeyen bir oyun. Ben bunu sürekli dile getiriyorum. Oynayan arkadaşlar var ama onlar da bıkmışlar artık oyunun sorunlarından. Orada da gene bir sorunlar düzelmiyor sanırım. Çekmeyi düşünmüyorum. Biz Rise of New Champions üzerinden devam edeceğiz ve yakında Valorant serisi de gelecek. Abi All Star modu var mı C T ikide? Onun indirme linkini. Vallahi dostum ne tarz bir şey arıyorsan, ha orada gol geldi. <laughs> Onu Kaptan Tsubasa T R nokta net'te bulabilirsin. Epic Games'e bedava olursa hiç düşünmem vallahi alırım demiş bir kardeşimiz. İnşallah kardeşim, inşallah. Sol üstte kendimi görmek güzel. Epey bizden kopmuştun, seni görmek güzel. Kopmak demeyelim de yani işte diğer serilere maalesef size yeterince ilgiyi gösteremedik diyelim. Evet, bu oyuna küsüldü de bir daha geri gelmiyor. Oyuncular anca oyun indirimde satıldığında geliyor. Sürekli sen vuruyorsun, rakip çal çal vur. Bir turnuva ayarlasak. Valla turnuvayı düşünüyoruz zaten Discord grubunda. Discord grubundaki arkadaşlar istiyorlar. Şu an iki üç kişi var ama olursa oynarız elbette.
Kazanan finalde senle kapışır. Biz de heyecanlı. <laughs> Valla ben de o turnuvanın bir parçası olurum ve final belki çok farklı da olabilir. Çünkü çok çok iyi oyuncular da var. Benden iyi oynanlar da var bu oyunu.
ものともせず突き
Yücel var. Şu aralar pek görünmüyor ama Bora var. Erdem de oldukça kendini geliştirmiş. Hani güzel oyuncular var.
雄たけびを上げボールに立ちふさがった。体を張ってボールを止めた。
Bir kardeşimiz sonunda Tsubasa geldi demiş. Doğrudur. Lan on iki dakika geçti. Bak yorum okuyoruz.
見事にキャッチ。
<laughs> Bu arada kaleyi şut yağmuruna tutuyoruz ya.
ホームチ ームこの 作戦指示が功を奏するか。ダイレクトでパス。ここはパスを出した。
Ama inşallah oyun Epic Games'e falan gelir ya. Yani bedava olmasın da böyle yirmi lira olsun, on lira olsun. Herkesin rahatlıkla alabileceği şekilde bir şey olsun.
パスを出します。チャージが決まった。
Gel bakayım gel.
すでにじゅうごふんが経過しました。ここからさらに白熱した展開が期待されます。ものともせず 突き進む。
Bir çalım.
ここから一 気に攻め込みたいところ。
Yapıştır koçum.
渾身の力を込めたファイヤーショット。止めた。
Şu aralar sürekli Hernandez geliyor ya. Botlar falan da sürekli Hernandez'i kullanıyor.
パントキックで大きく蹴り出した。ここでチャンスを潰します。体ごとぶつかっていった。
Schneider, Ovarian.
怒りの発進だ。ものともせず突き進む。
Yapıştır.
さあ、白夜の騎士がその力を見せつけるか。これは目の覚めるような一撃だ。ここは身を
Oyunda böyle gerçek oyuncularla oynamak istiyorsanız sekiz ila on arası, yani akşam yirmi yirmi iki civarında denk gelebiliyorsunuz. Çoğu iki üç golden sonra oyundan çıkıyor tabi. <laughs> Ben denk geliyorum bazen. Bir iki tane var öyle videom, paylaşayım mı bilmiyorum ama. Ya ilk yarı iki sıfır. O yüzden ilk yarı bir tane atıyorum. Hatta ilk yarı atmıyorum. Son dakikalara kadar bekletiyorum bazen.
スマートに抑えた。
Bazen de oyuncu çıkmıyor ama gerçekten mücadele ediyor. Güzel oluyor.
キックで大きく蹴り出した。三杉君、蝶のように舞う。
Vay be Müsiki.
決まった。パスを回す。ドリブルでボールを運ぶ。ものともせず突き進む。
Ya ne olur şu oyunu şöyle güzel güzel oynasak bak. Buksuz laksız mis gibi.
クロスに合わせに行く。止めた。さすがパーフェクトキーパー。ホームチーム、この作戦指示が功を奏するか。
Ben hatırlıyorum kalecilerin şeyi falan yüzlerde vesaireydi. Sonra iki yüzlere bir fırlattılar. Fırlatış o fırlatış yani en az bir ilk yarı paso kalecinin o enerjisini kırmakla uğraşıyoruz.
抜きだ。ここ
Ver bakayım topu.
飛び越えた。ここは抜かせません。ここはパスを出した。岸田君、ダイレクトでパス。ドリブルと見 せかけてシュナイダー君、ここはパスに切り替えた。
Hino, Hino'dan Schneider.
Hino ile topu kaptık. Hadi bakayım kar... Yapma. Şimdi V-Zone kullansak üç dakika var. Ver bakalım Napolyon. Soğudamız var. Akıllı ol. Bir çalım. Dribble Crazy'ye bayılıyorum. Aslında Hanawa Road gelebilir ama biraz daha işte online oynamak istiyorum ya. Online cidden çok özledim online'ı.
パントキック、どこまで運べるか。ヘッドでパスを送る三杉君、ここは抜かせません。
Adam hayata kafa atıyor ya.
パスを出します。シュナイダー君、センターラインを越え
Bu da bize omuz atıyor kardeşim. İşte hayat böyle arkadaşlar. Biri kafa atar, biri omuz atar.
ここはパスに切り替えた。ものともせず突き進む。
Hatake ile bir çalım. Schneider aldı. Super Race açıldı. Yapıştır yapıştır. Allah. <laughs> Şimdi Hernandez düşünsün.
ただのファイヤーショットではないぞ。
Güzel bir gol geldi.
父さんたち見てくれたか。まだ負けたわけじゃねえぞ。
Evet, ilk yarıda iki sıfır. Kudikvat. Kudicvat. Arkadaş acemi herhalde ya. Öyle takılıyor işte bak. Pas veriyor, pas alıyor falan.
ここは勝負を避けた。
Atmayalım lan daha fazla, biraz pas yapalım. Bir çalım. Bir oyunu aldık. Bu arada Epic bizim yedek oyuncumuz. Süper sub skill'i var, o yüzden onu ikinci yarı alıyoruz. Ayrıca Hatake ikinci yarı çok daha güçlü hale geliyor. Slow starter skill'i yüzünden. Varyan bir çalım. Şimdi Hatake, Hino. Bakın çalımlarla giderken bak Misugi işte ya. Misugi farkı kardeşim. Bu adam farklı bir evrenden gelmiş. Kalıbımı basarım yani. Epik olarak yine topu kaptık. Bir çalım. Adam hep şey oyuncularını doldurmuş yani. Bak Pascal, Urabe, Dirk, Jito. Hep normal oyuncu hiç. Custom player yok yani. Hani kendi oyuncu yaratmamış. Üzerinde çalışmamış. Şu ara bir Toho şeyi var herhalde. Toho bonus bonus muhabbeti var.
俺たちの力を見せる時だ。そうするか。
Lan.
松山。
Vizon açtık. Topu kaptırdık iyi mi ya? Tam o operasyona çıkacağız.
ボールを狙うも届かない。
<laughs> Schneider oğlum bize. Adamlarım bitti. Evet, operasyondayız arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan oğlum sonra.
狙いすましたパスを送る。
Bir kez aldık. Bir çalım. Ah, Misugi'yi de arada kaynattık ama Matsuyama ya.
ナイスプレーだ。
Ver bakayım ver. <laughs> Gelmeden Jito. Yapıştır oğlum High Fire'ı. Vuruş anı gerçekten çok güzel. Ya hacı bu oyunun bu oyunu düzeltin abi. Bu oyuna bir şeyler yapın.
ヘルナンデス君がっちり止めた。
Bir tane de atacağım gibi görünüyor ama.
パントキックで大きく
Hani oyunun yapımcısı beni duysun kardeşim. O kadar oyunu oynadığımız süre boyunca mesajlar attık. Reddit'te işte bilgilendirmeler yaptık. O kadar şey yaptık yani haber verdik, dedik ki bu oyun sorunlu, bu oyunu düzeltin ama işte ben zamanla işte bu da bir ihtimal, belki düşük bir ihtimal, oyuncuların geri döneceğine inanıyorum ya. Yani bir şekilde şey yapar çünkü oynayan bir kitle var aslında böyle arka planda çok şey yapmasa da.
蝶のように舞う。三杉君スペースにパスを出すが
Çünkü ranking bölümüne bakıyorum yani oyunun sıralama diyelim. İşte dokuz binli puanlar, sekiz binli puanlar, yedi bin, dört bin, üç bin.
ものともせず
Ha, çok oyuncusu yok. Ama kaliteli oyunculara sahip olabilir bu oyun.
そして力の融合、ものすごいシュートだ。このボールに飛びつく。
Şunu <laughs> üçüncü gol geldi.
やったぞ。このまま突き放すぞ。パスを回す。浦部君パスを出します。激しいタックル。パスを出します。
Eyvallah kardeşim eyvallah. Ver bakayım.
ボールを浮かせて抜いた。センターラインを越えて攻め込む。鋭いスライディング。ここは抜かせません。このパスは通らない。体ごとぶつかっていった。
Çünkü isimler falan çok saçma oluyor dediğinde.
素早くつなぎます。チャージが決まった。ものともせず突き進む。
Bir çalım daha. Ah, Matsuyama. Ulan Misugi'yi geçiyoruz, Matsuyama çıkıyor. Matsuyama'ya geçiyoruz, Souda çıkıyor. Souda'ya geçiyoruz, Jito çıkıyor. Adamın defansları iyi.
これは戦い方を変えてきたようです。ドリブルでボールを運ぶ。
Onu ancak normal bir oyuncu yapabilir. Yoksa şey yapmaz yani. Onu ben de yapıyorum çünkü.
ワンタッチで送る。
Baskı altındayken bile şut çekmeye çalışıyorum.
見せかけてパス。
Hatake Kakashi. Hino.
浦部君ボールを奪うことができ
Bir çalım. Ya bakalım. İkinci çalım. Şimdi Hernandez düşünsün, gelme.
素晴らしいテクニック。そして叩きつけるような強烈なシュート。
Bir nevi Neo Cyclone. Dört de geldi.
狙いすましたシュートで
Adam bende oynayıp oynayacağına pişman oldu. Fena değil ama geliştirmesi lazım kendini.
ロングボールを送る。ホームチーム、ここで作戦を変えてきました。
Wakabayashi mi açsak, ne yapsak?
素早くつなぎます。パスを出します。いけ、シュナイダー君、ワンタッチで送る。シュナイダー、パスを回す。
Güzel paslaşmalar. O skill'ler üzerinde beliriyor ya, ona bayılıyorum ya.
打ち上がった。
Gel bakayım, gel gel. Aa. Misugi farkı işte bak. Adam topu kaptırdı kardeşim. Yani aldı topu.
この作戦指示が功を奏するか。ドリブルでボールを運ぶ。ナポレオン君、これは
Keno şut geliyor. Son, onlar da bir şut çeksin ya. Onlara da yazık bak, o kadar <clears throat> oynuyorlar, şey yapıyorlar. Yazık kardeşim yani.
功を奏するか。ここで大きくサイドチェンジ。
Eyvallah. Eyvallah.
ボールを浮かせて抜いた。
Yine olan bir çalım.
不発に終わります。
Epik olarak topu aldık ve Kakashi, Schneider falan derken gene rakip ceza sahasındayız. Kullanayım mı lan şeyi?
せず突き進む。
Belalar operasyonda. Operasyon yarım kaldı. Solda müdahale ediyor. Hino'yla tekrar kaptık.
ここは勝負を避けた。ここはパスに切り替えた。
Bir çalım.
見すぎ君
Lan gene bu Misugi. Nedir bundan çektiğim lan? Epik olarak. Ha, evet. Bu arada maç bitiyor arkadaşlar. dört sıfır gibi net bir skor. Ama dediğim gibi bu normal bir oyuncu. Evet, bu arada yaklaşık kırk beş puan kazandık ratingde. Bu da tabi sıralamada bayağı bir üst sıralara çıkarmanızı sağlıyor. Ya üç gündür sürekli oynuyorum mesela. İşte botlardır, şudur budur. Evet, yüz kırk bire kadar gelmişiz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.